Oyuncu Ayten Soykök aracının direksiyon hakimiyetini kaybedince birden yayaların arasına daldı ve kazada ne yazık ki iki yaya yaralandı. Gözaltına alınan Ayten Soykök'e yaralama suçundan adli işlem yapıldı.
Oyuncuymuş, evet. Öyle beyan etti yanındaki arkadaş.
İnandım Ece. En yakın dostum olarak sana inandım. Kocam olarak sana inandım. Peki siz ne yaptınız? Beni sırtımdan bıçakladınız.
İki kişi vardı. Bir yoldan geçen bir hanımefendi nişanlısıyla birlikte geçerken hanımefendiye çarptı araba yandan. Bir de ön tarafındaki beyefendi.
Yayalara çarpan otomobilin direksiyonunda tanınmış bir isim vardı. Oyuncu Ayten Soykök önce pedalları sonra da ortalığı karıştırdı.
Yan dükkandan çıkıp bu tarafa geliyordum sipariş vermeye. Çıktığım anda arkamda bir gürültü hissettim. Arkamı döndüğümde arabanın bize doğru geldiğini gördüm. Ondan sonra da bu dükkana attım kendimi. Kıl payı kurtuldum. Benim arkamdaki beyefendi de arabanın üzerine atlayıp kendini yere attı. Öyle kurtuldu. Onda da büyük ihtimalle hasar vardır diye tahmin ediyorum.
Taksim'deki bir sokağa dönen aracın hakimiyetini kaybeden ünlü oyuncu önce nişanlısıyla yürüyen diyetisyen Yaren Kuzgun'a sonra da bir başka yayaya çarptı.
Bırakayım da Ece'nin peşinden gitsin, öyle mi? Yok öyle ama. Yaptığının acısını çeke çeke çocuklarımın başında oturacak.
Arkamız dönüktü. Sokağın içinden otomobil hızla geldi. Sanırım panikle frenle debriyajın yerini karıştırdı ve o hızla U dönüş yapıp dükkanın içine girmeye çalıştı.
Arkamı döndüğümde arabanın bize doğru geldiğini gördüm. Ondan sonra da bu dükkana attım kendimi. Kıl payı kurtuldum. Benim arkamdaki beyefendi de arabanın üzerine atlayıp kendini yere attı. Öyle kurtuldu. Onda da büyük ihtimalle hasar vardır diye tahmin ediyorum.
Bazı yayalar da kazadan şans eseri kurtuldu ama genç diyetisyen ve yolda yürüyen bu yaya kaçacak zaman bulamadı.
Sonra da gönderir Kayseri'ye, görür gününü. Sokağa çıkamaz bir daha.
Panik halindeydim doğal olarak ama yardımcı olmaya da çalıştılar.
Ünlü oyuncu kazanın ardından otomobilinden indi ve çarptığı yayalara yardım etti.
Sonra polisi çağırdık biz. Polis ekipleri geldi, ambulans geldi. Durumları genel olarak iyiydi. Ön taraftaki beyefendi ayakta tedavi gördü. Diğer hanımefendiyi hastaneye kaldırdılar.
Arabayı da çekip otoparka bıraktılar.
Valla görüntüleri izleyince anlıyoruz ki ucuz atlatılmış bir kaza, Allah korumuş gerçekten.